Merhaba, yine almış olduğumuz bu ders çerçevesinde bazı temel kavramların neyi ifade ettiğini öğrenmiş olduk. Mesela bunlardan elektrik enerjisi, atomun içindeki proton ve elektronların yaratılıştan gelen itme çekme kabiliyetlerinden kaynaklanan bir enerji çeşididir. Elektrik akımı, proton ve elektron gibi yüklü parçacıkların hareketine vermiş olduğumuz bir isimdir. Metallerde genellikle proton hareket edemediği için, maddenin çekirdeğinde sabit olduğu için elektronlar bir atomdan diğer atoma geçerek elektrik akımını oluşturmaktadır. Eğer bu bir elektron diğer bir atomun üzerine akabiliyorsa bir voltaj altında, bunlara iletken nesneler diyoruz, iletken cisimler. Eğer elektronlar, bir maddenin elektronları bir atomdan diğer atoma rahatlıkla geçemiyorsa bunlara da yalıtkan diyoruz. Yine elektrik gerilimi ya da voltaj ismini verdiğimiz kavram iki nokta arasındaki yük yoğunluğu farkıdır. Mesela pilin ya da akünün eksi ucunda elektronların yoğunluğu artı ucundan fazladır. Akünün ya da pilin içindeki kimyasal ya da fiziksel reaksiyonlar bunu sağlamaktadır. Bunun, bu sağlanamadığı zaman biz pil bitti ya da akü bitti diyoruz. Akım ve gerilimden konuşmuşken e, dördüncü bir madde olarak canlılar için tehlikeli gerilim ve akımdan bahsetmek istiyorum. E, elli volt üzeri canlılar için tehlikeli olabilecek bir akım miktarıdır. E, ve yirmi miliamper de insan kalbi için özellikle e, tehlikeli olabilecek bir seviyedir. E, tabii ki üzerimizdeki kıyafetler, ayakkabımız, e, elimizin ya da ayaklarımızın ıslak olup olmaması, bütün bunlar da e, tehlike miktarını değiştirmektedir, etkilemektedir. Ama genel olarak elli volt ve yirmi miliamper e, üzeri tehlikeli diyebiliriz. Temel kavramlardan elektrik ve elektronik arasındaki fark ise, elektrik deyince bir enerji var ve bu enerjiyle çalışan ya da kapanan e, aletler var. Mesela lamba gibi, motor gibi açılıyor, kapanıyor. E, bu genel olarak bir elektrikli alet ifadesini içeriyor. Elektronik ise elektrik içeren sistemde bilgi işlemesi varsa, bilgi taşıması varsa, bilgiyle bir kontrol söz konusuysa ona da bir elektronik sistem e, diyebiliriz.